Işık, müzik, efekt. Hangi sözle hangi ışığa girmek lazım? Müzik ne zaman girecek? Efektlere dikkat. Ve okuma provasına başlanır. Ama o ilk anlar var ya, peki nasıl aşarız bunu derseniz, sahnenin ne tarafını nasıl kullanacaksınız üzerine bir odaklanın. Laf aramızda bu elimiz kolumuz var ya bize fazla gelir. İşte tam da bu nokta hatasızlık mümkün değildir. Ama bunu nasıl hareketlerle ve ne yana giderek sunacağız o daha belli değil. İşte eğer o nokta yoksa kalan her şey heyecandan strese dönüşür. Çalıştığımız iş yerinde ne zaman mutsuz olmaya başlarız? İletişimimiz ne zaman kopmaya başlar? Sevdiğimiz insandan ne zaman ayrılma noktasına geliriz? Koca bir muamma yani. Hep beraber heyecanlı değil, daha canlı olacağız. Hazır mısınız? Hadi o zaman başlayalım.